En düşük emekli maaşının on iki bin beş yüz lira olarak açıklanmasının ardından konuşan DİSK Emekli Sen Bandırma Şube Başkanı Levent Balkış, siyasi iktidar emeklilerle iki bin beş yüz lira zam yaparak kurtulamaz, doğru değil dedi. En düşük emekli maaşı yönelik yapılan düzenleme ile birlikte en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira olarak açıklandı. En düşük emekli maaşı Ocak iki bin yirmi dörtte yedi bin beş yüz liradan on bin liraya çıkartılmıştı. Yapılan düzenlemeden faydalanacak emekli sayısı ise üç milyon yedi yüz üç binin üzerinde. DİSK Emekli Sen Bandırma Şube Başkanı Levent Balkış, yapılan iki bin beş yüz liralık artışın emeklilere olumlu bir etkisi olmadığını belirterek tepki gösterdi.
Ee, zannedersem yirmi gün ya da bir ay önce yine bir röportaj yapmıştık Bandırma'da. Ben bu konuyla ilgili sizi bilgilendirirken, sorularınızı cevaplarken e, bahsetmiştim. Aynı dediğim oldu. Geriye dönersek, hafızalarımızı yoklarsak e, daha fare de doğurmadı, daha hiçbir şey doğurmadı. Emekliye hiçbir şey olmuyor. Olmayacak da. Niye? O zaman da demiştim, e, emeklinin başına bela etti A K P siyaseti kök hücreyi. Emeklinin başına bela etti. iki bin sekiz yılında emeklilerin maaşıyla oynadılar. Maaş bağlanma oranlarıyla oynadılar. iki bin sekiz yılında maaş bağlanma oranları yüzde yetmiş iken maaş bağlanma oranlarını kademeli bir şekilde yüzde otuz üçlere kadar düşürdüler. Şimdi bu böyle olunca hem memur emeklileri, hem işçi emeklileri, hem S G K emeklileri ve diğer emekliler de otomatikman maaş bağlanma oranları düşünce ücretleri düştü. Böyle bir durum kök ücreti ortaya çıkardı. Kök ücreti de şöyle ortaya çıkardı. Zorunluluktan yapıyor. Yani öyle bir yama yapıyor ki A K P siyaseti. Her seferinde bir icat çıkartıyor. Fakat yaptığını tekrar düzeltmeye çalışıyor. Bozuyor, düzeltmeye çalışıyor. Bozuyor, düzeltmeye çalışıyor. Bizim üzerimizdeki elbisenin tutar yeri kalmadı. Her tarafı yama oldu. Hiçbir işe yaramaz. on iki buçuk bin lira, on iki bin beş yüz lira maaş diyor. on iki bin beş yüz lira maaşı yapmak zorundaydı. Niye? Yerel seçimlerde bir darbe yedi. Yapmak zor, daha da yapacak. Bak size söylüyorum. Bununla kurtulamaz. Emeklilerle on iki bin beş yüz lira zam yaparak siyasi iktidar kurtulamaz. Doğru değil. Emeklilerin en düşük maaşı asgari ücretin altında olmamalıdır. Öyle bir şey olur mu? Biz bundan önceki süreçlerde babamızdan, arkadaşlarımızdan gördük. Emekli maaşları hiçbir zaman Türkiye Cumhuriyeti tarihinde asgari ücretin altına düşmedi ya. Benim babam arabayla ev aldı. Emekli maaşıyla. Şimdi kes kaza, şu andan sonra zaten ev alabilme şansı yok da çalışırken insanların emekliliği çok. Evsiz emekli ne yapacak Bandırma'da? Türkiye'de ne yapacak? Nasıl barınacak? on iki bin beş yüz lira olmuş. Bravo. Aferin siyasi hükümete.
Onları tebrik ediyoruz, alkışlıyoruz. Emeklileri mağdur etmeden şimdi biz hayal kurmaya başladık. Acaba Yunan adalarına mı gitsek? Bu parayla Marmaris'e, Fethiye'ye tatile mi gitsek? Bizim gözümüzün içine baka baka tiyatro oynuyorlar ve yalan söylüyorlar. on iki bin beş yüz lira nedir ya? Telaffuz edilecek rakam bile değildir. Ama siyasi iktidarın tercihi zenginler, tercihi yandaşlar. Öyle olunca bize gelince para yok. Emekliye gelince para yok. Memura gelince para yok. Evet, biz bu oyunu biliyoruz. Ama biz bu oyunu bozacağız. Böyle de gitmeyecek. Yani on iki bin beş yüz lirayı açıklamak ayıptır. Bir lütuf değildir. Emekliye on iki bin beş yüz lira nedir? Bandırma'da benim üst katımda e, Paşabayır Mahallesi'nde dün eşya taşıyordu birisi. Yardım ettim. Sordum. Hoş geldin dedim. yirmi bin lira. yirmi bin T L. otuz kırk yıllık bir bina bizim binamız. Yeni bir alan da değil. Şimdi on iki bin beş yüz liraya emekli maaşı diyorsunuz. Şu alt kata beraber inelim bakalım kasaplara. Bir bakalım şöyle bir göz ucunda bakalım ne göreceğiz. Yani e, öyle bir sürecin içerisine soktular ki emeklileri. Yazboz tahtasına çevrilen bir e, politikaları var. Her konuda böyle. Sadece bizim maaşlarımızla ilgili değil. Ülkenin yönetimini bu hale getirdiler. Eğitim sistemini bu hale getirdiler. Al, her gün öğretmenler ayakta, her gün bir yasa, her gün farklı bir e, değişiklik, yenilik ama bu yenilikler, bu çıkan yasaların hepsi bizim zararımıza ve geriye götürüyor. Nereye götüren bir şey söyleyebilir misiniz? Çok güzel oldu bu diyebilir misiniz? Ben diyemiyorum. Ben bir sendika başkanı olarak üyelerimle ilgili size güzel cümleler kuramıyorum. Arkadaşlar bir nefes alırız be, on iki bin beş yüz lira olmuş diyemiyorum, onlara yalan söyleyemiyorum. Onlar bu işi çok iyi biliyorlar çünkü pazara gittiklerinde, markete gittiklerinde bu gerçekle yüzleşen hepimiziz. Bütün emekliler. O yüzden biz A K P siyasetinin, sarayın iktidarının çalışanlar, emekliler, memurlar için iyi bir şey yapacağına inanmıyoruz. Beklentimiz yok. Müjdeler falan vermesinler bize. Öyle bir şey beklemiyoruz biz onlardan artık. Niye? Bu devirde Türkiye'de ev kiraları, yakıta siz elektriğe, yakıta yüzde otuz sekizlerde zam yapmışsınız. Akaryakıta sürekli zam geliyor. Ondan sonra diyorsunuz ki emeklilere on iki buçuk milyon lira yaptık. Yapmasaydınız, yapmasaydınız, bence yapmasaydınız daha iyiydi. Ya,
Şimdi bu iki bin beş yüz lira geldi. Ee, zamlar gelir mi?
Şimdi zaten şöyle bir şey var. Pratik olarak hepimiz yaşıyoruz biz hayatın içerisinde. Bugünkü pazar alışverişi ile haftaya gittiğimiz markette pazar alışverişi aynıysa, on beş gün aynıysa zam falan istemiyoruz. Ve biz sonsuza kadar bu iktidara destek vereceğiz. Ama öyle bir dünya yok. Maalesef yok. Niye? Her gün zam var, her şeye zam var. Evinize bir şey yaptırmaya kalkın zam var. Arabamız vardı, artık araba ara, Allah kahretsin demeye zorunda kaldık. Arabamız falan olmasın bizim. Evimiz de olmasın. Vergileri iki katına çıkardınız. Arabalarla ilgili vergiler, peşin vergiler, Ö T V'ler hepsini uçurdunuz. Bunların hiçbirine sahip olmayalım o zaman biz. Bir de bir emekli neyi bekler, bir çalışan neyi bekler? Çalışırken ekonomik koşulları ezilmeden, bükülmeden yaşamak ister. Emekli olduğunda da mutlu bir emeklilik süreci yaşamak ister. Öyle mi? Öyle değil. on bin lirayla mutlu olun bakalım. Ev kirası yirmi bin lira, on iki bin beş yüz lira lütuf etti padişahım. Şimdi de biz çok güzel zam aldık. Zam falan almadık. Bu zam falan değil. Bu hakaret emekliye. Şunu yapmaları gerekiyor ve yapacaklar bak, gün gelecek seçimler yaklaşırsa emeklilerin maaşı asgari ücret seviyesine çekilmek zorunda. Bu sorunu çözemezsiniz. Bu kanayan bir yara büyüyor. Pansuman tedavilerle, yamamakla bu sorunları çözemezsiniz, çözemiyorsunuz. İşin içinden çıkamazsınız. Günübirlik siyasi politikalar bunlar. Biz de e, bugün de meydanlarda olacağız. Bu akşam da saat altıda KESK'e bağlı sendikalarla, DİSK'e bağlı sendikalarla, emekçi emekli örgütleriyle birlikte sorunlarımızı haykıracağız. Geçinemiyoruz, bıçak kemikte diyeceğiz ve birlikte mücadele ederek zaferi kazanacağımıza inanıyoruz. Emekliler adına da şunu söylüyoruz. A K P zammını al başına çal. Bu emeklinin hak ettiği bir zam değil. En düşük emekli maaşı asgari ücret tutarında olmalı. Teşekkür.